Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Elif cüzü okumalarımıza devam ediyoruz. Evet, ikinci sayfadayız. Karışık sıralanışta harf tanımı. Evet, bu sizin tamamen harfleri ezberlemenizle alakalı bir şey. Harfleri ezberlediyseniz, şekiller de az çok gözünüzün önüne geliyorsa şekillere bakarak, kıyas ederek harfleri bulabilirsiniz. Evet, İkra bismi rabbikellezi halak. Oku yaratan Rabbinin adıyla. Evet, bu harfimiz neydi kıymetliler? Hatırlayalım. Evet, F. Evet. Bu harfimiz neydi? Hatırlayalım, şeklini düşünelim. Vav. Bu harfimiz Mim. Bu harfimizin adı neydi? Z. Bakın mesela Z'yi bulduk. Ne demiştik? Aynı şekilde olan neyi var? Başka bir harf var ama onda nokta yok. O neydi? T. T. Bakın buradan T'yi bulsak buraya geldik. Bakın aynı şekil. Ne oldu? T bulmuş olduk. Yani Z'yi çözdüğümüz zaman aşağı geldiğimizde T'yi da çözeriz. Bakın Z. Bakın Z harfi. Noktasını çıkarsan bunun ne oluyor? Ra. Ra neredeymiş? Mesela burada. Bakın Z noktayı çıkarsan Ra oluyor. Bakın Gayın. Gayın. Gayından bu üstteki noktayı çıkardığın zaman o gayın ne oluyor? Ayın oluyor. Aynımız nerede? Aşağıda. Bakın Allah'ın izniyle çok kolay yani. Eğer mantığını çözersek bu işin ve şekilleri ezberlersek, bu görüntü, bu görmüş olduğumuz şekli ezberlersek Allah'ın izniyle çok kolay olur bizim için. Lam. Bakın lam. Bu harfimiz neydi? Y. Y. Bu harfimiz neydi? Kaf. Kalın bir harfti. Kaf. Bu harfimiz neydi? Lam elif. Evet. Lam elif. Bu harfimiz neydi? Cim. Evet. Cimdi. Bakın. Bu cime de benzeyen, yani şu şekilde, şu surette olan 3 tane harf var demiştik. Eğer ortası noktalıysa cim. Hiçbir şey yoksa nokta ne üstte ne ortada ha.
Eğer üstünde nokta varsa neydi? H. Bakın bu da bize harfleri tanımamız için bize kolaylık katıyor. Yani bu Kur'an harflerini öğrenmek çok kolaydır Allah'ın izniyle. Bakın bu kef. Biz tabi diğer okunuş tarzını görmüştük. Yukarıdan hatırlarsak eğer bakın burada bir dakika, burada karıştırmışız burayı bayağı bir. Şunu nasıl kapatalım? Şunu şöyle alalım. Bakın biz burada kefi nasıl görmüştük? Böyle. Bir de bu şekli de var. İki şekilde de başlangıçta yazılabilir. Bakın kef. Bu ne? Zel. Peltek bir harfti. İnce bir harfti. Zel. Bunun bir benzeri var. Noktasız hali. Bakın burada. Zaten ezberlediğimiz zaman ne diyoruz? Dal, zel, ra, z, sin, şin. Bak hep aynı. Bunlar hep aynı harfler. Noktalar değişiyor sadece. Bakın. Ra, nokta koy, Z, sin, 3 nokta koy üstte, şin. Sad, bir nokta koy üstüne, dat gibi mesela. Dal, zel. Bakın zel harfinden noktayı alıyoruz. Ne oldu? Del oldu. Dal yani. Evet. Bu neydi? Nun. Bu da diğer kefimiz malum. Kef. Bu ne? Nun. Bakın yine benzer harfler. Bu neydi arkadaşlar? T. Evet. T harfi. Eğer bu hilal şeklinde olan harfin üzerinde 3 nokta olursa ne oluyordu? T. Özür dilerim. 2 nokta olursa ne oluyordu? T. 3 nokta olursa ne oluyordu? S. Pekala. Üstünde 2 nokta veya 3 nokta olmayıp altında bir nokta olursa ne oluyordu? B. Bakın bu üç harfte görmüş olduğumuz bu üç harfte birbiriyle şekil olarak aynı. Sadece noktalarda değişiklik oluyor. Bu da bizim için çok güzel, faydalı bir bilgi oluyor. Çünkü kolay yoldan öğrenmemize vesile oluyor. Evet. Bu harfimiz neydi? H. Evet. H'nin iki şekilde yazılışını koymuş buraya. Hem bu şekilde hem de bu şekilde yazılabilir H. Zamanla okuya okuya buna alışacağız. Bakın. Bu ne? Elif. Bakın burada iki tane elif var. Biri dik yazılmış hali, bir de kırık hali. Evet. Bu ne? Vat. Vat. Noktasız haline ne diyorduk? Sat. Sad. Dad. Evet. Bu neydi? Sin.
Üç nokta olduğu zaman da üstte şin, sin, şin. Bu şekilde ne yapabiliriz kıymetler? Bu işi özetleyebiliriz. Bakın mesela buradaki İkra bismi rabbikellezi halak ayeti kerimesinin mesela harflerini ne yapalım? Beraber ayırt edelim. Ne dersiniz? Birinci harf tanıyalım yani. Okumasını öğreneceğiz ileride ama birinci harfimiz ne burada? Elif. Evet, elif. İkinci harfimiz kaf. Aynen öyle. Üçüncü harfimiz ra. Dördüncü harfimiz elif. Görüyorsunuz. Bakın bu yazılışlarını göreceğiz. Bakın altta bir nokta var. Bir nokta varsa ba olmaktan başka bir çaresi yok. Bu ne? Ba. Bir dahaki derste bunların başta, ortada ve sonda yazılışlarını göreceğiz bu harflerin. Bakın ikinci harf bu besmele'den sonra, ba'dan sonra bu ne? Elif. Evet, niye böyle oldu? Hı. Bu ne kıymetliler? Elif. Bu harfimiz ne? Bu harfimiz sin. Bakın başta yazılışı. Bunları hep öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Bu ne? Mim. Bakın burada mim var. Görüyorsunuz hep harflerden oluşuyor. Burada ne var? Rabbike. Bu ne? Ra, bi. Bakın Rabbi, B, K. K harfi görüyorsunuz. Ellezi halakake. Ellezi diyor. Bakın burada ne var? Elif. Ellezi derken burada ne var? Lam. Burada ne var? Ellezi, zel. Zel var evet. Bu ne? Ya diyelim. Aslında elif de ya diye biz hani şekil olarak benzetelim. İleride açarız bunu. Ya. Halakake. Halakake bakın. Ha var burada. Başta yazılışı. Bu başta yazılış. Bu ha normal harf. Lam. Bakın burada ne var? Lam var. Burada ne var? Kaf. Evet. Bu şekilde kendimize neler yapabiliriz arkadaşlar? Her gördüğümüz Arapça yazıda böyle talimler yapabiliriz kendimize. Hemen bakacağız. Orada hangi harf var? Kendimiz keşfetmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Evet. Üçüncü sayfamız harflerin başta, ortada ve sonda yazılışı. Evet. Türkçe alfabede ne var kıymetliler? Büyük ve küçük harfler var değil mi? Ama Arap alfabesinde yani Kur'an alfabesinde ne yok?
Küçük ve büyük harf ayrımı yok. Pekala ne var burada? Harflerin kelimenin başında yazılması, kelimenin içinde yani ortasında yazılması ve sonunda yazılması. Buna göre ne oluyor bunların? Şekilleri değişiyor. Bakın resme bakın. Elif, B, T, S, Cim şeklinde gidiyor. Bakın Elif'e buradan bir tane örneğe bakalım sadece. Elif burada başta yazılış şekli. İki tane var orada. Bu ortada, bu da sonda yazılış şekli. Bakın. Ba'ya bakın. Bismillahi derken mesela demin görmüştük. Ba bu başta yazılışı, bu ortada yazılışı, bu ise sonda yazılışı. Bu tablo biraz karışık duruyor. Onun için şöyle bir tablo ben indirmiştim ama şu an çıkaramıyorum onu oradan. Evet. Onu tamam, çıkardık. Buradan biraz daha beraber görünüyor. Onlar biraz üçünü ayrı tablo yaptıkları için biraz zor görünüyor ama bu biraz daha açık görünüyor. Evet, bakalım şöyle. Bakın kıymetli dostlar. Bakın elif normal harf hali. Yani normal tek başına hiçbir kelimede yer almamış hali. Bakın başta, ortada, sonda. Ba normal yalın, hiçbir şeye bitişmemiş hali. Sonra baştaki hali, kelimenin ortasındaki hali, kelimenin sonundaki hali. Bakın T bağımsız olarak. Sonra T burada baştaki hali, ortadaki hali, sondaki hali. Aynı şekilde S bağımsız nasıl şeklini görüyorsunuz. Bakın burada değişmeyen ne var arkadaşlar? Mesela Ba'ya geldiğimiz zaman dikkat ederseniz şekli kırılıyor mesela. Sağ başta yazdığın zaman sol taraf gidiyor. Ortada yazdığın zaman sağ sol uçlar gidiyor. Sonda yazdığın zaman da hepsi duruyor. Yanına bir çizgi geliyor ama üç şekilde yani başta, ortada ve sonda yazılmanın ortak noktaları ne kıymetliler? Altında birer tane nokta olması. Bu bizim için çok önemli. Ayırt edebilmemiz için. Bakın T, T bakın başta, ortada, sonda. Üçünün ortak noktası pekala nedir arkadaşlar? Üçünün ortak noktası da üstünde iki tane nokta olmasıdır. Burası çok önemli. Bakın. G, S, özür dilerim. S, S harfi tek başına görüyorsunuz nasıl olduğunu. Bakın başta yazılışı, ortada yazılışı, sonda yazılışı. Üçü de birbirinden farklı. Pekala. Ortak noktaları ne bunların? Üstünde 3 nokta olması. Başka bir harf yok üstünde bu şekilde 3 nokta olup da böyle duran. Bakın burada şine bakarsanız eğer şinin üstünde 3 nokta var ama altında da ne var? 3 tane çukuru var. Bakın cime bakın arkadaşlar. Cim başta yazılışı, ortada yazılışı, sonda yazılışı. Bakın şekil olarak birbirine benziyor. Bunlara kendimizi ne yapacağız? Alıştıracağız. Bunların ortak noktası ne? Altta birer noktaları olmaları. H bakın H harfi başta, ortada ve sonda yazılışı. Bunları zaten ilerideki derslerimizde kelimeler geldiği zaman da bunları ayırt ederek konuşacağız inşallah. Bakın H, H ortada yazılışı, özür dilerim, başta yazılışı, ortada yazılışı, sonda yazılışı. Ortak noktaları pekala nedir? Üstte bir noktaları olmaları. Bakın burada H ile H'yı birbirinden ayıran şey nedir? H'da nokta yoktur. H aynı şekildedir. H ile aynı şekildedir. Şu farkla ki onun üstünde bir nokta vardır. Bakın işte alameti farikası oldu bunun. Cim de aynı şekildeler ama onun da altında nokta var. Bakın. Dal ortada, başta özür dilerim. Ortada ve sondaki hali. Zel başta, ortada ve sondaki hali. Bakın dal ve zel birebir aynı. Tek farkları ne? Üstte birer noktaları olmalı. Ra başta yazılışı yalınla aynı. Çünkü ra başka bir kelimeye birleşmez. Ondan dolayı aynı gelmiş oldu. Z ve dal da başka bir kelimeye ne olmazlar? Birleştirmezler. Yani bir kelimeyi diyelim ki derake dedin. Derake dalı yine ayrı yazarsın. Kendinden sonraki kelime, kendinden sonraki harfe ne olmaz? Hatta birleşmez. Ra da aynı şekilde kendinden sonraki hatla birleşmediği için yalın olarak yazılışı neyse başta yazılışı aynıdır. Z harfi de aynı şekilde kıymetliler. Başka kendinden sonra gelen harfle birleşmediği için ayrıdır. Bakın Z başta, ortada ve sonda yazılışı. Ortada ve sonda yazılışı aynı. Neden? Çünkü Z ortada yazılmaz kıymetliler. Z ortada gelmez. R de aynı şekilde ortada gelmez. Yani ortada gelir ama kendisinden sonra gelen harfle birleşmediği için şekilleri hep aynı olmuş oldu. Bakın sin hep 3 tane çukuru var böyle. Yani tırtık da diyebiliriz artık. Taraklı da diyebiliriz. Neyse. Evet. Şin, sinin aynısı. Üstünde 3 nokta var. Görüyorsunuz. Sat. Bakın. Aynı şekilde. Dat. Başta, ortada, sonda. T. Başta, ortada, sonda. T hemen hemen aynı görüyorsunuz. Bir değişiklik, öyle bariz bir değişiklik olmuyor ama satta yine ne oluyor? Sonu gidiyor ama T'da pek bir değişiklik olmuyor. Z aynı şekilde. Ayın şekil olarak bayağı değişiklik gösteriyor. Ayın başta böyle, ortada ve sonda. Evet. Gayın ayının aynısı şekil olarak sadece üstünde bir nokta var. F görüyorsunuz. Baş, orta ve sonda. Kaf başta, ortada ve sonda. Evet. Kef, kefin başta yazılışı, ortada yazılışı ve sonda yazılışı. Üçü de farklı. Bu biraz zor diyebilir miyiz bilmiyorum ama Allah'ın izniyle gözümüz alışır. Lam başta, ortada, sonda. Mim, mim biraz zor gerçekten. Başta, ortada ve sonda yazılışı. Evet. Nun ortada, başta yazılışı, Nun bakın bağ gibi olmuş, yani yarısı kırılmış, kendisinden sonrayla birleşecek. Nun ortada yazılış ve nunun sonda yazılışı. Vav, vav bakın başta, çünkü kendinden sonraki harfle birleşmediği için normal haliyle aynı. Ortada ve sonda yazılışı. H harfinin bakın başta, ortada ve sonda yazılışı. Ya harfi, bakın ya harfi normalde böyle dururken yazıldığı zaman da bir kelime oluşturmak için bir terkipte kullandığımız zaman da ne oluyor? Altına iki nokta koyuyoruz. Evet, burada kalmış olalım. Güzel bir şekilde dersimizi çalışırsak istifade ederiz. Rabbim muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.